Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu LGS yerleştirmelerinde ve LGS kapsamında olan birinci ve ikinci nakillerde herhangi bir okula yerleşen öğrenciler için bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek, onunla alakalı sizlere bilgi vereceğim. Açıkta kalan öğrenciler için. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen Milli Eğitim'in yazısını okuyayım ben sizlere. İkinci nakil yerleşme sonuçlarının ardından 6-14 Ağustos tarihleri arasında yaklaşık olarak 7 gün var. Boş kalan kontenjanlara hiçbir yere yerleşemeyen öğrenciler için il, ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonlarınca yerleştirme başvuruları alınacak. Hemen ben şuna değineyim. Yerleştirme başvuruları nasıl yapılıyor? Arkadaşlar velinizle birlikte ya da veliniz ilinizdeki ya da ilçenizdeki Milli Eğitim Bakanlığı'na gidip dilekçe vermesi gerekiyor. Sizin yerleştirmenizle alakalı. Yani ilk aşama bu. Veliniz ilçedeki ya da ildeki Milli Eğitim Bakanlığı'na gidip dilekçe verecek. Daha sonra bekleyeceksiniz. 16 Ağustos tarihlerinde zaten yerleştirme süreci tamamlanınca E-Devlet üzerinden, E-Okul üzerinden görebilirsiniz kazandığınız okulu. O şekilde bir işlem olacak. Şimdi hangi okullara girebiliyorsunuz falan onlara bakalım. Şuradan onunla da kontrol edebilirsiniz. Sizi arkadaşlar otomatik olarak il ilçe komisyonları atadığı için hangi okula gideceğinizi bilemiyorsunuz. Ama genelde yerel yerleştirme olan okullara gönderiyorlar. Yakın, uzak artık boş kontenjan durumuna göre ona göre yerleştiriyorlar. Siz de buradan boş kontenjan bilgilerinizi hem merkez sınav puanı ile alan okullar için hem de yerel yerleştirme alan okullar için buradan görebilirsiniz. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı olur. Dediğim gibi velinizin 7 gün içinde gitmediyse şu ana kadar Milli Eğitim Bakanlığı gidip dilekçe vermesi gerekiyor. Daha sonra bir bekleme süreciniz var. 14 Ağustos'tan 2 gün daha bekliyorsunuz. 16 Ağustos'ta yerleştirme süreci tamamlandıktan sonra hem E-Devlet üzerinden hem E-Okul üzerinden kazandığınız okulu görebilirsiniz. Bu şekildeydi. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.